XTB'den herkese günaydın. Dün İspanya yine piyasaların bir numaralı gündem maddesiydi. Hızla yayılan ülkenin bu hafta yardım başvurusunda bulunacağı spekülasyonları daha sonra İspanya Başbakanı Rajoy'un bizzat kendisi tarafından reddedildi. Rajoy başvurunun yakın zamanda gelmeyeceğini söylese de ülkenin 10 yıllık tahvil faizleri bunun eninde sonunda gerçekleşeceği beklentisiyle düştü. Asya seansında ise Avustralya'nın Ağustos ayına ait dış ticaret dengesi beklentinin üstünde açık verdi. Verinin ardından Avustralya doları paritesindeki düşüşün hızlanarak sürdüğünü gördük. Çin imalat dışı PMI verisi ise bir önceki döneme göre düşüş kaydetti. Bugünün verilerine baktığımızda ise öğleden önce sırasıyla Almanya, Euro bölgesi ve İngiltere'nin hizmet sektörü PMI verileri açıklanacak. Öğleden sonra ise ABD'de ADP özel sektör istihdam verisi önemli. Herkese bol kazançlı bir gün diliyoruz. Hoşçakalın.